Merhabalar.
Komşumuz. Bendeniz Ahmet. Bu pandemi zamanlarında ne yapalım ne yapalım dedik Serdar abiyle.
Mangal yapalım dedik.
Mangal yapalım dedik. Aynen öyle. Sitemizde maalesef mangal ve ateşli şey yakmak.
Evet. Biz neredeyiz? Öncelikle ondan başlayalım istersen.
Evet, ondan bahsedelim.
Biz Antalya Konyaaltı'ndayız. Uncalı'da böyle bahçeli bir sitede oturuyoruz. Bahçe katı. İkimiz Ahmet yan tarafta, ben burada.
Aynen.
Ama burada hiçbir sitede ne mangal yapılmasına ne köpek beslenmesine hiçbir şey izin vermiyorlar. Biz de çözümü dumansız bir şeyler yapabilir miyiz diye araştırdık.
Aynen.
Öncelikle elektrikli döküm tavalar, işte tüp üstünde pişirmeler falan ama tabii hiçbirisi mangalın tadını vermiyor.
Bunlara elektrikli ızgara vesaire her türlü şey denedik.
Aynen, aynen öyle. Biz de çözüm olarak Lotus Grill'in bu ürününü bir deneyelim dedik. Ama denemek tabii bedava değil. Yüksek bir fiyatı olduğu için de beraber almaya karar verdik.
Ortaklaşa komşu kafası dediğimiz.
Sonra ileride beğenirsek belki bir tane daha alırız.
Aynen.
İkimizin de birer tane olur.
Aynen.
Ahmet istiyorsan teknik fiyat bilgisini falan ben vereyim.
Olur abi.
Tamamdır. Şimdi arkadaşlar Lotus Grill bildiğim kadarıyla bir Alman malı. Türkiye'de de benzerleri var, muadilleri var bunların. Fiyat olarak çok daha iyi ama araştırdığımda kalite olarak gerçekten de bunun üstünde yok gibi duruyor şu anda. Boy boy bunlar. İşte small boyu var, klasik boy var. Bizim aldığımız X large'ı var. Bir de XX large'ı var. O artık böyle barbekü, bahçe partisi falan vermek için bir şey.
Ayaklı. Ayaklı. Bahçe partisi. Aynen.
O biraz abartı geldi. Fiyatı da çok yüksekti. Bu X large'ı iki ailenin yani 10 kişiye kadar yapılabilecek bir şey. Biz de yani klasiğini alıp da tek aile hiç misafir davet edemeyeceksin. Pişirme süresi çok uzayacak diye düşünerekten en azından büyüğünü alalım.
Aynen.
İkimizin de misafirleri geldiğinde ya da beraber
Beraber. Aynen.
ortak bahçede sandığımız var.
Çocuklarla.
Orada duracak. Oradan alıp yapacağız bakalım.
Aynen.
Bunun fiyatı 2400 lira tek sadece bu kutunun fiyatı. Böyle bundle şeklinde, paket şeklinde aldığımız zaman 2800 liraya da işte kömürü, likit jeli ve mangal beraberdi.
Jeli.
Ben öyle bundle yapmadım. Mangalı ayrı aldım. O bundle fiyatına artı bir 40 lira daha ekleyerek 1,5 kiloluk dediğim bu kömür de 15 sefer kullanılabiliyor. Bunu 15 kere yapılabiliyor.
15 kere yapılabiliyor mangalı.
Onu aldım. Bir de yanında şunu veriyorlar. Daha doğrusu bunu da ayrıyetten parayla aldım. Şunun fiyatı 65 lira. Bir jel.
Alman mucidi.
Evet.
Lotus Grill'in
Almanca ve İngilizce var üzerinde sadece. Yine kayın ağacından yapılan bir kömürümüz var.
ağacından
15 pişirimlik 1,5 kilo. Ve Cihazın kendisi. Cihazı açarken bir konuya daha değineceğim orada.
Aynen.
Ben hani onu alırken o söyledikleri paket içerisinde çantası var, jeli var, kömürü var diyorlardı. Ayrı ayrı alınca ben çantasını da alayım dedim. Kutunun içinden zaten çanta çıkıyormuş. Ekstra bir tane daha çanta almış oldum. Onu da geri iade ediyorum. Onda sıkıntı olmayacak diye düşünüyorum. İstersen kutu açılışına geçelim Ahmet.
Evet, kutu açılışında
Nelerimiz var? Bunu şöyle döndürelim.
aynen.
Gayet güzel.
Lotus Grill X Large kırmızı
X large, kırmızı. Şöyle bir şey boyutunu göstereyim.
çapı, büyüklüğü, teknik detayı
Çapı bu X large'ın 46 santim yanılmıyorsam. Yani iki aileyi besleyebilecek güzel, yeterli büyüklükte.
fazlasıyla.
Evet, aynen.
Döküm şeyi nasıl yapmışlar abi bunu?
Ama şurada şunları göstereyim.
Paslanmaz
Yanlarda klipsleri var.
klipsleriyle.
Bu yıkama amaçlı ya da kömür doldurmadan önce çıkartmamız gerekiyor tabii bunları. Beceremedim ya.
Ya, süper.
Şöyle bir üstü var. Şurası gördüğünüz gibi kapalı bir üst. Biraz ben çok konuşuyorum Ahmet ama teknik bilgilerini çok incelediğim için.
Yok, sıkıntı yok ya. Aynen aynen.
Biliyorsunuz mangalda en çok duman yapan şey ilk yakışta kömürün.
Aynen.
Bir de etlerden damlayan yağların kömürün üstüne damlamasıyla oradan çıkan duman. Kömür bunun altında olacak. Burası da kapalı olduğu için üzerine damlamıyor. Anladığımız kadarıyla o yüzden çok duman çıkmayacaktır diye bekliyoruz biz.
Aynen öyle. Hatta birkaç YouTube kanalında karavanda ve evde de deneyen var.
Ya evet, karavan hatta ben şeyde forumlarda okuduğum kadarıyla yatlara almak isteyen, çünkü kıvılcım atmıyor, işte duman çıkartmıyor.
De o yatların içerisinde aynen. Aynen. Duman çıkmıyor vesaire. Yatta da doğru deniz çok kesinlikle.
Evet, yat içinde güzel, faydalı bir şey.
Burada da kömür haznesinin şeyi var.
Şöyle ona kamerayı biraz yükseltelim mi?
Kapasitesi var. Neyi?
Kamerayı yükseltelim biraz Deniz.
Olur. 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 Hemen kameramanımızdan yes.
Deniz. Parmağına dikkat edersen Deniz.
Heh.
Evet, yaklaş biraz Deniz.
Yaklaşalım böyle. Aynen. Neleri var içinde onu görmek adına.
Şimdi evet. Çekim güzel.
Süper.
Çok yaklaşmana gerek yok. Bunu aldık kenara. İçinden pili çıkıyor.
4 tane.
4 adet. Ne için pili çıkıyor? Deniz şuraya gel. Burada görmüş olduğumuz fanı var. Kömürün kor haline getirilmesi için bir fan var içinde ve mangal boyunca da yanacak o. Buradan ayarlayabiliyorsunuz. Daha yüksek ısı versin, daha düşük ısı versin diye. Altında da bunun daha henüz bakmadım ama olması gereken şurada gördüğünüz gibi pilleri koyacağımız bir haznesi var.
Aynen.
Bu aynı zamanda Anladığım kadarıyla yapan görmedim ama USB ile bir şeye, harici bataryaya falan da bağlayarak da yapabiliyorsunuz bunu.
Harici batarya tabii kesinlikle aynen.
Öyle bir malzeme.
Enerji kaynağı oldu. 12 voltluk her yere.
Aynen. Yukarı gelelim Deniz. Biraz geriye.
Evet.
Kömür haznemiz ve kapağı şu şekilde.
Kapak.
Kömürün buraya koyuyoruz. Şurası da yine bu da ayrılabiliyor.
Aynen.
Jelini dökeceğiz buraya.
Aynen.
Yakacağız. Sonra kömür dolu.
Kömür tutuşturmak.
Kömürü de diyor ki şu büyüklükte yani. Tozlu para.
Peki ne kadar kadar dolduracak abi? Yarısı mı?
Komple dolduruyoruz.
Tamamı mı? Öyle mi komple?
Evet, komple dolduruyoruz.
Yani 8 kişilik bir aileye, iki aileye yetecek şekilde.
Aynen. Dolduracağız. Yanıyor olacak zaten. Şuradan fanını ayarlayacağız. Kapatacağız. Telimizi koyacağız üstüne.
Biraz.
4-5 dakika içerisinde et koymaya hazır hale geliyor.
Hazır. Oo, süper.
Gördüğünüz gibi zaten bu kapalı yerde tam bunun üzerine geliyor.
Tam üzerinde.
Aynen öyle.
Aynen.
Şunları bir daha ayırıyorum. Şunu aldık, bunu aldık. Bunu aldık.
Aynen.
Ve şu güzel bir malzeme.
Aynen.
Tenceremiz. Gördüğüm kadarıyla ve
Isıyı yukarıya götür.
aynen öyle. Isıyı şu dış çepere vermiyor. Dıştan tutup götürebiliyorsunuz mangal yanarken. Ve içten yukarıya doğru ısıyı veriyor. Yani aslında tam kömürün üzerinde olmuyor her şey. Yine kömür ısısı yan taraflardan geliyor.
Yan taraflardan geliyor.
Herhalde bir bu etteki kömür aromasını biraz azaltacaktır diye düşünüyorum ben.
Azaltacak. Aynen. Belki uçlardaki koyduğumuz daha az olacaktır gibi geliyor yani.
Isı da daha az olacaktır. Aynen. Ona göre bir yerleştirmemiz gerekecek.
Aynen.
Bakalım. Test edeceğiz onu.
İkinci partide onu.
Geriye bu kalıyor. Bu kirlenmiyor zaten.
Aynen.
Muhtemelen ya sıçrarsa bir şey olursa temizleyeceğiz. Şu bulaşık makinesinde yıkanabiliyormuş. Bilmiyorum. Sığar mı Muhammed?
Ya tek koyulduğu zaman belki abi.
Yani ama malzemesinden dolayı muhtemelen kolay elde yıkanan bir malzeme.
Basit bir süngerle de deterjanla.
Evet. Aynen, yağ çözücüyle hallolacak gibi.
Aynen.
Geri takılışını tekrar gösteriyorum.
İlk önce
Yağdanlık, jel koyma yeri.
yağlanmış. Jel. Kömür haznesi.
Kömür haznesi kapağı.
Tamam. Ve
Evet.
toplamda 3 kısım oldu.
Bittiği zaman da kömürü şöyle gördüm ben. Bir maşayla tutuyorlar.
Tamam.
Hızlı acelem varsa su döküyor. Çok hemen onu çöpe at.
Tık.
Sonra yıkıyorsun bir şekilde. Burada da şurada bacakları var.
Aynen.
Onları oturtturmak gerekiyor ve şuradaki klipslerin olduğu yere hizalamak gerekiyor.
Burası tamam. Kapatıyorum abi.
Bu kadar basit.
Ya, bu kadar.
Malzeme çok güzel, çok sağlam, kaliteli bir şey var. Yani yerli muadillerini araştırdığımda alanların yaptığı yorumlarda şey vardı.
Aynen.
Kötü bir malzeme, kötü bir işçilik diyorlardı. Bakalım bu güzel duruyor.
İnşallah.
Tok duruyor ya. Diğer hani yerli şeye göre.
Yani çok para verdik inşallah. <laughs>
Hakkını alırız.
Yani kutuyu açtığı zaman iyi bir para verdik ama güzel malzeme geldi diyorsun yani.
Güzel. Avantajı da şu abi, istediğin yere hani kampta vesaire ateş yakılamadığı yerlerde götürüp hani yapabilmek bence büyük keyif. Ki birçok Antalya
Yani ateş yakılamayan yerde izin verirler mi emin değilim. O belki yine bir soru işareti.
ama birçok noktada Antalya'da hani ateş yakma izni var.
Ama ha dediğin gibi bunu yaktığın zaman mangal yakıyormuş gibi bir şey çıkartmıyor.
Aynen öyle.
Göreceğiz onu da şeyde.
Aynen öyle. Sonuçta tüp gibi düşünebiliriz bunu da hani.
Ya bizim en büyük sıkıntımız neydi? Duman sıkıntısı. Çünkü burada yaktığımız zaman başka bir şeyle yine etin kokusu falan her yere gidiyor.
Aynen.
Ama bunun normal mangalda çok duman çıkacaktı. Korkumuz oydu. Rahatsız ederiz diye çevredekileri.
Aynen.
Bununla etmeyeceğiz gibi gözüküyor bakalım. İnşallah etmeyiz.
Bence keyifli olacak. Köfteler daha büyük olup hani aradan düşme şeyi de yok. Hani telin aralığını çok iyi yapmışlar.
Telin aralığı güzel. Ya şey de var.
Yani büyük de değil. Büyük olsa belki köfteler abi yapıldığı zaman küçülüp düşürebiliyor.
Mesela herhalde bu ikinci versiyonu falan olabilir. Sanki önceden burası yokmuş gibi üst tarafı. Şuraya şiş falan koyuyorlar. Üste biraz daha yukarıya.
Aa, çok mantıklı, evet.
Şey var bunun. Döküm tam üstüne yerleşen böyle aynen saç şeklinde.
Saç şeklinde düz, anladım.
Ne diyor ona? Pizza yapma.
Pizza şeyi, ha, anladım.
Ya o bizim ülkemizde biraz fantezi tabii de o.
Fazla aynen.
Bizde et.
Pankek falan filan böyle şey.
O zor biraz yani.
Olur.
O olacağını zannetmiyorum bizim ülkemizde de.
Aynen aynen.
Yani ne için güzel? Bizim gibi site içerisinde bahçe katı oturanlar için. Belki müstakil villa sitelerinde oturanlara bile belki mangal izin vermiyor olabilirler.
Ya yasak. Yasak birçoğunu yasak.
Belki onun için olabilir.
Yatlarda.
Yatlara, arabada taşımaya, sağa sola götürmeye. Artı balkonda da ben videolardan kullanan gördüm. Belki balkonda bile kullanılabilir.
Ya Saklıkent de efsane olur abi yalnız ha.
Güzel bir balkonunuz varsa.
Karda falan.
Tabii.
Karda bu pratik.
Arabayla çünkü yani mesela bu iki ailelik boyutu bile arabayla taşınıp bir yere götürmeye uygun.
Kesinlikle.
Ve şey de güzel. Birazdan yakarken de göstereceğiz. Şuradan kaldırıp götürüyorsun ama ısınmıyor burası.
Isınma şeyi de yok. Mobil her yere.
Ağırlığı ne kadar? Şunun 6,5 kilo, 6-6,5 kilo civarında.
6 kilo, 6 kilo falan. 6 kilo falan.
Ağır da değil yani. Fena değil.
Aynen. Bu arada kanalımıza üye olup bizi desteklerseniz çok seviniriz.
Keyif.
Ayrıca yorumlarınız varsa bununla alakalı sormak istediğiniz X Large Grill mi daha iyi yoksa XX Large almaya değer mi? Hani bunu çünkü fiyatından iki kat daha biraz var.
Yani tabii o çok düşündürüyor. 2,5 desek buna 5000 lira daha büyüğü, ayaklı falan güzel duruyor.
5000 küsur lira bir daha.
Yani şöyle bahçenin köşesine falan bilmem ne yapabilirsin onu.
Aynen öyle. Kesinlikle.
Daha çok buna bütçe ayırayım diyenlere.
Bahçeyi de bir gösterirsek, hani Deniz bahçenin büyüklüğünü de
Bahçemizi de şey yapalım.
yani değmez. Daha büyüğünü almaya değer mi değmez mi?
Daha büyüğünde daha çok misafir olur.
Vesaire. Daha büyüğüne daha çok misafir olur. Aynen. Sorularınız varsa, yorumlarınız varsa lütfen kanalın altına yazmanızda fayda var.
Başka var mı söylemek istediğiniz abi?
Başka bir şey yok. Teşekkür ederiz izlediğiniz için.
Aynen. Part 2'de lezzetli kısımda görüşürüz.
Part 2'yi bekleyin. Görüşmek üzere.
Bay bay.